Sağlık Bakanımızın açıklamış olduğu haftalık vaka sayısında ilimiz son bir haftada 700'lük artışla Türkiye'de en fazla artış gösteren iller arasında birinci sırada oldu. Totalde de yoğunluk açısından da İstanbul Eskişehir'den sonra 3. sıradayız. 100 binde 1410'la çok yüksek olan vaka sayımızda özellikle son dönemlerde kış şartlarının ağır geçmesi ve kapalı alanlarda toplu olarak bir arada bulunulması ve maalesef tedbirlere de uyulmamasından dolayı çok hızlı yayıldığını görüyoruz. Özellikle bu noktada vaka sayısının tekrar istenilen seviyeye düşmesi için ve belli kesimlerde Sağlık Bakanımızın açıklamış olduğu 65 yaş üstü bireylerde ve özellikle kronik hastalığı olan kişilerde ciddi anlamda sıkıntı oluşturmaması adına tedbirlere riayet edilmesi, kapalı alanlarda özellikle maske mesafeye riayet edilmesi, havalandırma imkanı olanlarda da özellikle sık aralıklarla havalandırılması önemli. Ayrıca elimizde aşı oranının düşük olduğunu görüyoruz. Bu aşı oranının düşük olmasından kaynaklı olarak da vatandaşlarımızın daha semptomatik olarak hastalığı geçirmesi ve hastalığı geçirdiği sürenin de uzamasından kaynaklı olarak bulaştırma riskinin de arttığını görüyoruz. Bundan dolayı da hem hastalığı daha rahat geçirmek adına hem de bulaş riskini azaltmak adına bir an önce aşılarını yaptırmayanlara aşılarını yaptırmaları ve hatırlatma dozlarını da özellikle yaptırmalarını istirham ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de özellikle yoğun kış şartlarından dolayı, özellikle son günlerde ilimiz ve bölgede de yoğun kar şartlarından dolayı, kar yağışından dolayı kapalı alanlarda bir süre daha vatandaşlarımızın özellikle beraber zaman geçirmesinden kaynaklı olarak bu bulaş riskinin devam edeceği ve bu noktada özellikle semptom gösteren kişilerin kapalı alanlarda ve yoğun olan yerlere girmemesi, kendilerini izole etmesi gerektiğini buradan vurgulamak istiyorum. Özellikle son dönemlerdeki vaka yoğunluğunda grip gibi üst solunum yolunu etkilediği ve bu nedenle de vatandaşlar arasında bilhassa genç bireyler arasında çok fazla dikkate alınmadı. Bundan dolayı da aile içerisinde veya toplum içerisinde çok hızlı bir şekilde yayıldığını görüyoruz.
Burada da özellikle dikkat edilmesi gereken semptom gösteren kişilerin toplu alanlardan uzak durması, maske ve mesafeye ciddi anlamda riayet etmesi ve özellikle de aile içerisinde aşı olmamış olan kişilerin bir an önce aşılanması ve bu şekilde de hastaneye yatış veya yoğun bakım yatış oranlarını daha da azaltabiliriz. Özellikle son günlerde grip benzeri semptomların fazla olması ve geçen 1-2 ay içerisinde de grip ağırlıklı vakaların fazla olmasından dolayı bu noktada vatandaşlarda ciddi bir rehavet olduğunu görüyoruz. İstenilen seviyeye gelmek için tekrar vaka sayılarının istediğimiz seviyeye düşmesi için bir süre daha maske, mesafe ve hijyen kurallarına riayet edilip özellikle semptomlu kişilerin toplumdan veya kalabalık ortamlardan uzak durmasını buradan çağrıda bulunuyoruz.